Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi yanımda Yaren de var.
Evet.
Şimdi ne oynuyoruz Yaren'cim?
Simsimi.
Evet, dilimizi Türkçe'ye bastık.
Türkçe'ye basalım.
Simsimi ile sohbete basalım. Arkadaşlarım ilk defa oynayacağız sizlerle birlikte.
Evet.
Bakalım nasıl bir oyun. Bu ne? Bunu ne yapalım ki anlamadım. Ne yapacağız ki bunu Yaren biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ne yapsam?
Ki.
Elde edilen şöyle arkadaşlarım. Ben arkadaşlar oyunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlarım, şimdi Simsime'ye sorular soracağız.
Evet.
Selam yazdı. Ne yazsak?
Aleykümselam.
Nasılsın yazayım mı?
Tamam.
Ya da aleyküm selam yazalım.
Evet.
Aleyküm selam. Gönder. Ne diyecek? Sağ olasın. Ne yazalım? Arkadaşlarım hatta bir ara
En sevdiğin korku oyunu ne?
yazalım. Tamam Yaren, yazalım. En sevdiğin korku oyunu ne?
Ne?
Evet yazdık. Doki Doki bir şey bir şey. Arkadaşlarım siz bu oyunu biliyor musunuz? Arkadaşlar hatta bir ara şöyle bir video da yapabiliriz.
Evet.
Sizden gelen soruları Simsime'ye sorabiliriz. Şimdi ben bir tane soru söyleyeceğim. Gece 3'te ne yaparsın diyeceğim. Gece 3'te ne yapılır ya? Ne yapılır? Evet. Ne yazacak? Fesatlık yapma. O ne ya? Ne garip. Şimdi ne yazalım? Sen neden sarısın yazayım mı Yaren?
Seni kim yarattı?
Oo iyi.
Evet.
Allah. <laughs> Yine de yazalım. Seni kim yarattı? Bakalım ne diyecek ya.
Akıllıysa Allah der.
Allah. <laughs> Benim dediğimi dedi işte. Şimdi gerçek adı ne yazacağım? Gerçek adın ne? Adun yazdım. Arkadaşlar gerçek adın ne yazdım? Adun yazdı. Neredesin yazacağım. Neredesin?
Bence yanındayım diyeceğim.
Ay yok. Yanında mı? Ay arkadaşlar korkmaya başladım. Beni görebiliyor musun yazacağım. Beni.
Hayır, sıra bende.
Söyle hadi.
Sen seni yaratan kişiyi seviyor musun?
Ne alaka ya, yazalım. Seni yaratan kişiyi seviyor musun? Yazdık arkadaşlarım.
Aklıma bir şey geldi.
Aşkım ol. Ne?
Bir. Ne alaka ya? Şimdi ben bir şey yazmak istiyorum. Ne yaz?
Ben de sıraya.
Ben ne yazayım? Beni görebiliyor mu yazacağım? Şöyle beni görebiliyor musun? Evet, ne yazacak? Evet, yüzün çok güzel. Siz 4 kişisiniz, doğru mu? Ha, arkadaşlar şu an odada Yaren'le ikimiz varız ama biz 4 kardeşiz.
Aa, evet.
Ama çok güzel, siz 4 kişisiniz, doğru mu? Hayır yazacağım arkadaşlar, korkmaya başladım.
Dur dur.
Hayır.
Tamam.
Ne oldu? Arkadaşlar bana simsimi bir uyarı simsimi bildirim gönderdi galiba. Uf, boş ver, korkmaya başladım. Gerçekten bizi görüyor mu acaba?
Oha.
Robot musun yazayım mı?
Hı hı.
Tamam, robot musun? Musun? Evet. Ne yazacak? Hayır. Nesin yazalım? Nesin? Kadın. <laughs> Yani ne yazalım? Sen söyle.
Şimdi düşünüyorum.
Sen düşünene kadar ben bir soru yazayım.
Hangi ülkede yaşıyorsun?
Yazalım. Hangi ülkede yaşıyorsun? Yazdık. Bakalım hangi ülkede yaşıyormuş. Türkiye, sen?
İzmir.
Boş ver. Sana ne yazacağım? Sana ne? Sana ne be, sapık mısın? Allah Allah. Saman ye.
Ben tokum, sen ye.
Kaç çocuk kaçırdın yazacağım arkadaşlar. Kaç çocuk kaçırdın? Evet, ne yazacak? Bu soruyu yanıtlamayacağım. Ne? Bir daha yazacağım arkadaşlar.
Söyleyeyim mi sana? Aklıma bir şey geldi.
Söyle.
Kardeşimin adı ne?
Tamam, bunu yazayım sana soracağım. Kaç yaşın yok, kaç çocuk kaçırdın yazacaktım. Silerim şunu. Kaç çocuk kaçırdım? Bir daha yazayım. Bir 28, 78 vardır. Yani bilmem ki. Oha, bayağı çocuk kaçırmış. Şimdi yazacağım ki arkadaşlar. Kardeşimin adı ne? Kardeşimin adı ne? Bakalım Yaren'in adını bilecek mi? Selin El Yayubi. Elayubi. <laughs> Evet. O bazen gıcık. Hayır arkadaşlar, bilemedi. Ne yazayım? En sevdiğin yemek. En sevdiğin yemek. Bakalım neymiş arkadaşlar en sevdiğin yemek? No is. No is mi? Hayır yazdı yani. Neyse, en sevdiğin yemeği söylemek istemiyorsan sen bilirsin. Neredesin yazalım bir daha arkadaşlar. Merak ettim. Gerçekten yanımda demişti ya. Simsimi'yi sevdiniz mi yazayım? İyi değil diyeceğim arkadaşlar.
Şöyle Buse aşkımın yanındayım. Buse kim ya? Neyse. Neden sarı renkte arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Neden sarı renktesin? Renktesin. Sence ne diyecek Yaren? Dur, yanlış yazdım.
Ten rengi.
Ne? Yok diye yazdım ki neden sarı renktesin? Bilmem. Kendisi de bilmiyormuş. Yaren sen de söyle bakalım, bir tane soru yazalım.
Düşünüyorum.
Dur ben hatta dur sen düşünene kadar gerçek adı ne yazacağım? Gerçek adın ne? Evet, ne yazacaksın? Adı ne? Yine arkadaşlar bir şey demedi. Neyse Yaren'cim sen de söyle bir tane soru.
Sence biz oyun oynuyor muyuz?
Oynuyoruz ya.
Ya dur yani. Sence biz video çekiyor muyuz?
Yazayım olur. Sence biz video çekiyor muyuz? Video çekiyor muyuz? Ne yazacak? Efkenle MEUDS gibi ne alaka? Arkadaşlarım videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız, devamını istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Hatta arkadaşlar şöyle bir tane video da çekebiliriz. Takipçilerimin sorduğu sorulara eğer böyle video istiyor musunuz arkadaşlarım? Bay bay.